Oğlum, siz beni delirtmek mi istiyorsunuz ya? Sabahın köründe Feraye'nin abisi kapıma dayandı, aklım çıktı. Beraberdiniz diye düşünüyorum.
Evet.
Yani ne bileyim bir telefon olsun, mesaj olsun düşünmez misiniz? Çünkü ben de insanım ya nacizane. Seni arıyorum açmıyorsun. Feraye'nin telefonu da kapalı.
Hello. Ne haber Hazal?
İyidir.
Aşkım. Hazal'a mutlu haberi verdin mi?
<laughs> Aşkım derken. Ne oluyor ya?
Bak canım, bu oluyor. Yaman bana evlenme teklif etti.
<laughs> Algımla mı oynanıyor şu an, benim sinirim bozuldu yemin ediyorum.
Aa.
Şaka herhalde Yaman.
Hayır değil.
Değil. Değil şaka.
Ay pardon da ne saçma bir yorum bu Hazal. Bu kadar dehşete düşecek ne var yani? Aşığız birbirimize, evleniyoruz hayatım. İnsan yalandan da olsa bir hayırlı olsun Aleyna'cığım falan der ya. Böyle ezik gibi kıskanıyorsunuz hepiniz. Hadi gidelim aşkım. Çık git sen de.
Niye gülüyorsun?
Hayatımızda güzel şeyler oluyor da. Yani heyecanlıyım biraz. Aleyna yakın bir yere gidecek demiştim ya size. Hayırlı bir kısmeti çıktı. Evleniyor.
Öyle mi? İsabet olmuş. Aklını başına toplar artık. Kiminle evleniyor? Buralardan biri mi?
Evet. Çok asil bir ailenin oğlu.
Asil ha? Hangi krallığın prensi?
Varlıklı. İyi bir ailenin oğlu yani.
Varlıklı bir ailenin oğluysa kesin tanıdığımızdır. Kimin oğlu?
Damadım kendi ilan etmek istedi. Ben de olur dedim. Yakında duyarsınız.
İyi. Ne diyeyim, Allah tamamını erdirsin.
Amin, amin inşallah. İnşallah. Var mı başka bir isteğiniz?
Yok, gidebilirsin.
Afiyet olsun.
Hangi iyi ailenin oğlu evlenir ki bunun kızıyla? Ana kız kim bilir kimi kandırdılar.
Hazal.
Feraye ne oluyor ya? Az önce gördüm ben ikisini, inanamadım, şaka mı? Nasıl bir şey ya bu? Dur tamam, sen bir elini yüzünü yıka. Üstünü değiştir, çıkıp dışarıda konuşalım, tamam mı? Beynim yandı kızım benim, bana bir anlat her şeyi. Geliyorum. Bekliyorum ben seni burada.
Kına gecesi evde de yapılabilir ama ben konsept bir şey istiyorum. O yüzden otelde yaparız. Aşkım baksana ya. Bu Hint filmi teması benim çok hoşuma gidiyor. Çok güzel.
Araba kullanıyor.
Ay özür dilerim sevgilim. Yani aslında bindallı giyip normal bir kına gecesi yapsam annemin daha çok hoşuna gider.
Her şeyi duydum. Gördüm ben.
Ama böyle Hint filmi teması olunca gelin tahterevanlarla falan.
Vural gibi adamlar intikam almak için her şeyi yaparlar. Feraye'yi de öldürür bunlar. Sizi de, bütün ailenizi de. Toplu mezar kazarlar bunlar. Ne diyorsam onu yapacaksın. Sen Aleyna'ma evlenme teklif edeceksin. O safir yüzüğü benim kızımın parmağına takacaksın. Karı koca olacaksınız.
Sen kafayı yemişsin. Böyle bir şey olmayacak.
O zaman herkes her şeyi öğrenir.
Yaman, biz gerçekten evleniyor muyuz? Yaşanıyor mu bu? Dilerim tek bir gün bile mutlu olmaz. Yaman. Sevgilim dikkat et. Sevgilim. Sevgilim Yaman. Yaman, Yaman dikkat et.
İyi misin? Aleyna. İyi misin? Tamam bekle. Dur. Tamam çıkar kendini. Tamam gel tamam. Tamam çık dışarı. Gel. Gel tamam. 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 Gel yaslan böyle. Yaslan. Bir anda dikkatim dağıldı. Çok özür dilerim, görmedim. İyi misin sen? Bir çek elini. Çek. Acıyor mu? Hastaneye gidelim mi? Ne oldu?
İlk defa bana dokundun.
Sen iyisin herhalde. Alnında da bir şey yok. Tamam hadi hemen gidelim, geç kalmayalım.
Peki tamam.
Ya inanamıyorum ben ya. İnanamıyorum ya. Bu nasıl bir şey ya? Ya şuraya bir oturalım. Sana da kızgınım, konuşacağız.
Kuzi, Kuzi, ben de seni arıyordum.
Sen neredesin? Dayım aramış, açmamışsın. Yengemle beni görüntülü aradılar. Bayağı zor ikna ettim ha, buraya geliyorlardı. Midesini bozmuş, ilaç aldı yatıyor dedim, haberin olsun.
Ay biliyorum, annem aradı sabah, zor toparladım. Aşk olsun Kuzi ya, bir tane mesaj atsaydın keşke.
Vallahi keşke onun yerine evde yok deseydim. Kayseri'den buraya max bir saate kapımızda olurlardı. Ne dersin, güzel mi öyle?
Kızma, gerilim verme. Teşekkür ederim. Ay aşkım, senin doğum gününe de gelemedim ya. Yani yeni biriyle tanıştım da baş başa takıldık.
Önemli değil.
Ya bir şey diyeceğim. Sizin neyiniz var? Berbat görünüyorsunuz.
Yok bir şey canım, genel.
Okey. Ben anahtarı rica edeyim. Benimkini evde unutmuşum da.
Al defol.
Ay tamam gittim. Öptüm sizi. Görüşürüz.
Hadi. Ha, inanamıyorum hala. Ulan birden aşırı sürreel yani şu an. Ya bu adam daha yeni doğum gününde seni sabahın köründe yatağından kaldırdı, gözlerini bağladı, havaya uçurdu falan. Ben anlamıyorum ya.
Ben Yaman'ın gerçek yüzünü hiç görememişim ki. Hep koşulsuz güvenmişim, inanmışım ona.
Bana bak, bana bak sakın. Sakın bunun için kendini suçlamayacaksın. Çocukluk aşkın o senin. Habire büyük büyük hareketler yapıyordu. Çıtayı arşa koydu pislik. Kim olsa inanırdı, ben de inanırdım.
Çok kızgınım, çok kızgınım ama hala nefret edemiyorum ondan. Anlattım ya. Sabah Aleyna'yı almaya gelmişti. Odada uyandığımda onu böyle birden karşımda görünce neden bu kadar korktun sevgilim demesini bekledim. Ne? Böyle kötü bir rüyadan uyanmışım gibi.
Üzülme, ne olursun üzülme, ne olursun üzülme. Senin nefret etmene gerek yok, tamam mı? Ben ikimiz adına da yeterince nefret ediyorum o pislikten. Geçecek. Sadece biraz zaman lazım. Sen güçlüsün.
Artık her zamankinden daha güçlü olmam lazım. Yalnız değilim.
O ne demek ya?
Hazal, 12 haftalık hamileyim ben. Bu sabah hastanede gözlerimi açtığımda öğrendim.
Ne? Hamilesin. Hamilesin. Anne olacaksın sen. Anne olacaksın. Bir dakika, ne yapacağız? Ben şu an anksiyeteden öleceğim galiba şu an. Yaman'ın haberi var mı?
Yok, yok, yok söylemeyeceğim.
Ne yapacağız peki yani? Evdekilere ne diyeceksin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama bulacağım bir yolunu.
Bulacağız. Birlikte bulacağız. Anladın mı? Yalnız değilsin. Ben şu an biraz sakinleşeceğim. Sırasıyla düşüneceğiz her şeyi. Ben şokunu layıkıyla sonra yaşayacağım tabii de. Sen hastanede kadın doğum uzmanına göründün mü?
Hayır.
Ha tamam, kalk. Ne bileyim, doktora gidelim. Vitamin falan kullanman gerekiyordur diye düşünüyorum yani. Kalk hadi yürü.
Sevgilim, bence nikah tarihini böyle bir 2-3 ay sonra alalım. Çünkü nişan hazırlığı var, düğün hazırlığı var falan anca yetişiriz gibi.
Söylediklerin hiçbiri olmayacak.
Anlamadım.
İçeri gireceğiz. Birazdan nikahımız kıyılacak. Ben önceden her şeyi ayarladım.
Sen bana sürpriz yapmak istedin.
Hayır, aileme biz evleneceğiz deseydim önceden engel olmak için her şeyi yaparlardı.
Haklısın tabii. Düşünemedim ben onu, istemezler beni.
Evet, istemezler. O yüzden emrivaki yapmak zorundayım. Düğün, nişan. Öyle şeyler bekleme.
Olsun. Yani beraber olabilmemizin başka yolu yoksa ben buna da okeyim. Ama gelinliğimi aldın sanırım, bagajda mı?
Almadım. Tamam.
Aşk olsun Yaman ya. Söyleseydin beyaz bir şey falan giyerdim bari. Çiçeğim de yok.
Aklıma gelmedi Aleyna. Hadi geç kalacağız, tamam. Hadi.
Yaman, ya anneme haber vermedik. Nikah şahidimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Ne bu acele aşkım?
İçeriden buluruz birilerini. Tamam, hadi.
İyi madem.
Oğlum var ya size bir et yapacağım, aklınız gidecek, aklınız.
Ya bırak. Geçen sefer bütün etleri yakmışsın. Bu sefer mangal bende.
Has. Ne oluyor abi?
O ne be? Kımıldamıyor. Ölmüş galiba bu.
Dur lan dur. Manyak mısın lan?
Ne var be?
Gece gece başımıza iş açacaksın. Jandarmayı arayayım ben.
İyi hadi ara ara.
Kaç saattir buradasınız? Hasta falan mısınız?
Ha, yok abi ben çıkacağım birazdan. Tamam, sen ne kadar borç? Ya da al abi sen şunu. Tamam. Sağ ol abi.
Aşkım nerede kaldın ya? Bıraktın gittin beni burada, akşam oldu. Sıkıntıdan öldüm resmen.
İşlerim vardı Aleyna dedim ya. Anca hallettim.
Ha. Ben de alyans almaya gittin sanmıştım.
Ben yüzük takmam, kaybederim. Ama bak senin parmağında var yüzüğün.
İyi peki.
Hadi bitir de yemeğini gidelim.
Tamam. Bu arada aşkım, ben anneme söyledim. İlk başta bir şaşırdı tabii ama sonradan iyi olmuş. Yaman doğru düşünmüş dedi.
Kimseye söylememesini tembih ettin değil mi?
Evet söyledim. Sen hiç karışma, biz kendimiz açıklayacağız dedim. Herkes oradaymış. Yani bizi birlikte görünce ne yapacaklar ki acaba? Gerçi ilk başta şaşırırlar tabii ama seviyoruz biz birbirimizi dediğimizde de herhalde anlayışla karşılarlar değil mi aşkım?
Affedersin. Hesabı getirir misin?
Heh, açıldı.
Süper.
Sağ ol Hazal'ım.
Ay ne olacak ya? Eski telefon evde öyle duruyordu zaten. Bak şimdi eylem planımızı tekrar özet geçiyorum. Birkaç ay sonra mezunuz. Herkes biliyor zaten. Okul ayarladı. Hazal'la staj için İstanbul'a gidiyoruz diyeceksin. Basıp gideceğiz. İş falan bulacağız. Benim arkadaşlarımda kalacağız biraz orada. Yani doğuma kadar da izin alamıyorum falan filan diye idare edeceksin evdekileri, tamam?
Sonra ne yapacağız acaba? Bebeğimi nasıl saklayacağım ya?
Aşama aşama düşüneceğiz Feraye. Önce bir buradan gidelim, o kısma da illaki bir çözüm bulacağız, tamam?
Seni çok seviyorum.
Ya ben de seni kızım çok seviyorum. Kardeşimsin ya sen benim. Duydun mu?
Sen de benim.
<laughs> Ya teyze olacağım ya, bir sevinemedim bile. Darılırsan bir ağlama krizi falan gelirse hemen arıyorsun.
Tamam, sen merak etme beni.
Yani o çok mümkün değil ama neyse. Hadi görüşürüz.
Dikkatli git.
Sen de üşüme, gir içeri hemen.
Kız sen benim sabrımı mı zorluyorsun? Ne cehennemdeydin bütün gece? Arayamıyorum, telefonum da yok.
Hazal'ın eski telefonunu aldım. Sim kartımı da yeniden çıkarttım.
Haber vermeden bir yere adımını atmayacağım bir daha, tamam mı? Konağa git. Masa hazırlanıyor, yardım et hadi. Hadi. Yeter gezdiğin.
Oo, Feraye Hanımlar da teşrif etmişler sonunda.
Kızım sen neredesin ya? Abin yine yoksun diye delirdi.
Konuştum ben onunla.
Sen niye soğuk konuşuyorsun ki benimle? Ben bugün kaç saat dil döktüm abine, haberin var mı? Tanımadığımız bir arkadaşı hasta olmuş. O yüzden biz kızarız diye Hazal'laymış dedi dedim. Sen yoksa çenesini dinlerdin daha abinin.
Teşekkür ederim yenge. Ne yapayım ben?
Tezgahtakileri topla. Sonra mutfağa yardım edersin.
Aranız bozuldu değil mi? Yaman senden vazgeçince bir çıkarı kalmadı çünkü.
Git başımdan.
Sen hep beni kötü bildin ama hiç değilse benim ne olduğum bellidir.
Bitti mi?
Bitmedi. Gece Yaman'ın peşinden mi gittin? Ne dedi sana? Ne yaptınız sabaha kadar?
Sabaha kadar Yaman'la değildim. Tamam anladım. Aleyna'yı seviyormuş. Rahat bırak beni. Ne istiyorsun hala benden ya?
Kızımın huzurunu bozmayacaksın. Yaman'ın peşinde de dolanmayacaksın. Defolup gideceksin buradan.
Gideceğim zaten. Gideceğim. Niye bu kadar nefret ediyorsun benden? İnsana bari biraz acıman olsun ya. Bu kadar üstüme gelme.
Hiç anlamıyorsun değil mi? Senin acınacak neyin var ki?
Ne yapıyorsun ya?
Saçların ipek gibi. Tenin bebek gibi. Okudun, kendini yetiştirdin. Seni seven bir ailen var. Aleyna'nınsa benden başka kimsesi yok. Benim kızımın tek şansı Gülsoyların gelini olmak. Eğer onun huzurunu bozacak bir şey yaparsan seni parçalarım. Ayağını denk al.
Yaman konusu benim için kapandı. Bitti. Gideceğim zaten. Hepiniz rahat edin.
Aferin. Aferin işte böyle. İşte böyle.
Hocam bilinç kapalı. Hastadan hiçbir şey alınamıyor. Kafa arkasından yara almış. Uzun süre yaralı bir şekilde ormanlık alanda kalmış, kan kaybetmiş. Kafa travması geçiriyor muhtemelen.
Son defa alıyorum. 3, 2, 1.
Geri dönüyor. Geri dönüyor.
Yeter.
Teşekkür ederim.
Bağ evi ne durumda?
Ustalar girdi, şimdi tadilat yapılıyor.
Bahçe mahvolmuştur tabii.
Bir şey olmaz canım, yaparız yeniden. Meraklanma sen.
Nerede kaldın oğlum? Hadi geç otur yerine.
Gel paşam.
Senin ne işin var burada? Ne bakıyorsun? Cevap versene. Yaman ne oluyor?
Biz evlendik anne.
Evlendin. Ne?
Annem, annem. Annem.
Anne, anne sakin. Sakin.
Nasıl sakin olayım ben? Sen bunu ailemize nasıl yaparsın? Bırak, bırak.
Anneciğim lütfen sakin.
Annem.
Anne.
Sus.
Anne sakin.
Sus.
Anne.
Ateş sus.
Anne.
Ateş dur, sus. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Evlenmiş. Evlenmiş. Hem de bu kızla evlenmiş.
Konuşsana oğlum. Ne bu rezalet? Ha? Ne bu?
Anlatacak bir şeyim yok dedi, evlendik bu kadar.
Ana kız birlik olup nasıl kandırdınız oğlumu? Ne yaptınız?
Ben ne yapmış olabilirim Gülfem Hanımcığım? Oğlunun başına silah dayayacak halim yok herhalde. Gençler sevmişler birbirlerini. Bize de büyük olarak ancak saygı duymak düşer.
Biz. Biz mi? Kimsin sen?
Annem. Annem.
Sen. Sen biliyordun. Gözümün içine baka baka. Kızım varlıklı bir ailenin oğluyla evlenecek diye dalga geçtin benimle.
Annem. Abim öyle olsun istemez değil mi?
Niye evlendi o zaman? Neden? Neden?
Bu kızı sevdiğine asla inanmıyorum. Asla. Başka bir şey var bu işin içinde. Başka bir şey. Başka bir şey. Yaman. Yaman anneciğim. Oğlum. Söyle bana anneciğim. Söyle. Nasıl mecbur kaldın sen bu duruma?
Annem. Annem gel, sevmişler birbirlerini. Gel otur gel. Annem gel gel. Annem annem.
Kız hamile mi?
Anne.
Ömer Bey lütfen.
Kes sesini sen. Cevap ver. Nefsine mi yenildin?
Hayır dede.
Ne o zaman? Bu aptallığın, bu saçmalığın açıklaması ne? Hı? Kim bu kız? Basit, sarsak, sıradan bir kız. Ne buldu bunda?
Yeter Ömer Bey yeter. Yeter. Ne hale koydunuz benim kızıma? Mahvoldu yavrum. Elinizi biraz vicdanınıza koyun.
Benim karşımda konuşmak senin ne haddine? Ayakları baş etmem ben.
Yaman. Dedene bir şey demeyecek misin?
Diyemez. Burası benim evim. Bu ailenin atası benim. Son sözü ben söylerim.
Şimdilik.
Al kızını şimdi, defol git hemen.
Gel kızım, gel. Gel, üzülme gel. Gel.
Gel paşam. Gel otur. Hep beraber bir konuşalım gel.
Yalnız konuşacağız.
Hep beraber ailece oturup bir konuşalım. Anlayalım değil mi dede? Ne oluyor?
Şunun haline baksana. Bıçak açmıyor ağzını. Erkek erkeğe konuşalım da açıklasın bana kendini. Salona geç.
Tamam dede. Yaman. Dede.
Arkamızdan da kimse gelmesin.